Şimdi eleştiri, evet eleştiri ben e, kimin ne için yaptığını bununla ilgili e, düşüncelerimi de söyledim daha önceden. İyi niyetli değiller, bu kesin benim açımdan. Ama bu devam edecektir, önemli değil. Ama gündem Trabzonspor'un şu olması lazım. Onuachu benim oyun kurulumumda, hücum aksiyonlarımdaki en önemli ve şu an en skorer oyuncumuz. Onuachu'nun sakatlanması durumunda biz güç kaybederiz. Onuachu'ya müdahale tabii ki olacak. Ama Onuachu size'ı itibariyle savunan oyuncular tarafından sırttan çok sert müdahalelere maruz kalıyor. Açıkçası kaptırdığı toplarda da bazen oyun içerisinde kızdığım anlar oluyor. Nasıl kaptırır ama maçı izlediğimizde tekrar rakibin sert müdahaleler, müdahalelerinden dolayı kaptırıldığında benim takımım avantajlı iken avantajlı olacak üçüncü durumdan tam tersi geçiş şansı veren bir takım pozisyonuna geliyor. Dolayısıyla Trabzonspor'un hücum organizasyonunda en etkili oyuncusu Onuachu. Bu Onuachu'ya yapılan müdahalelerin hemen hemen hepsi, sadece bu maçla ilgili konuşmuyorum. E, tüm maçların totalinde çok ciddi sert müdahaleler, bunlara uyarı ve kart verilmesi gerekiyor.